Hırsızlara değil, emekçiye bütçe.
Ne AKP ne cemaat bu pisliği halk temizleyecek. Hepiniz halk düşmanısınız. Bugünlerde 11 yıllık yalan, talan, zorbalık şebekesinin ortaya saçılan rezaletlerini izliyoruz. Sayılı müteahhitler, bankacılar, bakanlar, bakanların oğulları, kara para baronlarının içinde olduğu bir yolsuzluk şebekesine operasyon başlatıldı. Bu operasyonların yolsuzluklara karşı bir adalet operasyonu değil, bir iktidar kavgası olduğunu biliyoruz. Devlet organları içerisinde arasında bir savaş başlatıldı. Polisler ve savcılar görevden alınırken yeni operasyonlarında önüne geçiliyor. Sona doğrudan Tayyip Erdoğan'a uzanacak olan ikinci bir operasyonda Bilal Erdoğan'ın adının geçmesi yolsuzluğun boyutunu göstermiştir. Son sözü en doğru hakim, yani halk söyleyecek ve kimse bu hükümden kaçamayacaktır. Adalet o zaman yerine gelecektir. Yolsuzluğa, hırsızlığa artık yeter. Hüküm halkındır diyoruz.